Yoğun bakımda hastalara kan transfüzyonu yapıyoruz. Bu kan transfüzyonunu kanın hangi bileşeninden elde ediyoruz? Hangi hastalara hangi kan transfüzyonunu uyguluyoruz? Ve bunların özellikleri neler? Bu konu hakkında bir şeyler biliyor muyuz? İsterseniz ilk tam kandan bahsedelim. Tam kan henüz donörden yeni alınmış, içerisinde eritrosit, trombosit, lökosit ve pıhtılaşma faktörlerinde olan 450 cc'lik bir kan anlamına geliyor. Bu kanı genelde masif tam kanı genelde masif kanamalarda kullanıyoruz. Eritrosit süspansiyonu ise bu tam kanın içerisinden santrifüj edilerek plazmanın ayrıştırılmasıyla elde ediliyor. Genelde 280 ile 330 cc arasında oluyor. Hastaya verdiğimiz bir ünite eritrosit süspansiyonu hemoglobin değerini 1 gram desilitre arttırırken hematokritte de %3'lük kadar bir artışa, yükselişe sebep oluyor. Transfüzyon için hastaların hemoglobin değerinin 8 gram desilitrenin altında olması aslında bizim için bir kriter. Eritrosit süspansiyonunu sadece kanamalarda, anemi tablosunda vermiyoruz. Dokulara giden oksijen miktarını maksimum seviyeye çıkarmak istediğimiz şok gibi durumlarda da yoğun bakım ünitelerinde doku hipoksisinin tedavisinde de yine eritrosit süspansiyonunu kullanabiliyoruz.